Türkiye'nin en çok izlenen belgesel kanalı Yaban T V'den merhabalar. Cem Karabay'la SCUBA öğreniyorum. Gece dalışıyla yeniden karşınızda. Geçen hafta biliyorsunuz gece dalışına giriş yapmıştık. Evet, gece dalışı başlamadı, birazdan başlayacak diyerekten ta planlamaya kadar gelmiştik. Arkadaşlarımız yerlerini aldılar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah? Allah herkesin keyfi yerinde, dinç, diri. Her ne kadar iş çıkışı olsa da dersleri takip etmek için özen gösteriyoruz. Sizleri tebrik ediyorum arkadaşlar. Gece dalışında bizim için olmazsa olmazlar neydi arkadaşlar? İlk önce fener olmalıydı.
Fener.
Kaç tane olsun?
İki tane yeter.
İki tane yeter. Birisi ana, birisi yedek.
Evet.
Bu bizim için marjinal bir tutumdu. Başka ne olması lazım fener dışında?
Kişisel işaretli.
Tamam. Olmazsa olmaz. O olmadan dalış yapamam. Fenerler dışında bir şey daha vardı. O olmadan yapamam.
Pusula.
Pusula değil mi? Çok güzel. Fenersiz, feneresiz, fenersiz ve pusulasız gece dalışı yapılamaz demiştik. Evet, dilimiz hafiften sürçtü ama biliyorsunuz bizde senaryo yok. Her şey doğal akışıyla devam ediyor. Geldik en son bıraktığımız yere, gece dalışına hazırlık. Gece dalışına hazırlık güneş batmadan önce başlar dedik. Yani hava kararmadan önce hazırlıklar yapılır ve gece dalışı bilindik bir bölgede yapılır dedik. Hiç bilmediğimiz bir yere, abi akşamleyin basalım gidelim buradan, orada bir dalış yaparız diye gidilmez. Mutlaka gündüz oraya gidilir. Orada bir keşif dalışı yapılır ve arkasından unutmamak gerekiyor. Gece dalışı yapacağımız noktada mutlaka sahil güvenlik komutanlığına da bilgi verilmesi gerekiyorsa ya da oranın mülki amirliğine mutlaka bildirmemiz gerekiyor. Bu sefer yaptığımız dalış illegal olur ve dalış sonunda e, yasalarla sürtüşmeyelim, değil mi Gökmen?
Kimse kurtaramaz.
Değil mi? <laughs> Evet. O zaman ne yapacağız? Gece dalışı yapacağımız zaman bölgenin mülki amirliğine bu gece dalışına girecek kişilerin isimlerini, bilgilerini bildirip hani hangi saatte yapacağız, hangi bölgede yapacağımızı mutlaka bildirelim ki sorun yaşanmasın. Bölgeyi bileceğiz. Gece dalışından önce haber vereceğiz. Hava kararmadan önce hazırlık yapacağız ve ardından briefingimizi verip gece dalışına başlayacağız. Gece dalışında briefingi verirken eğer grupla birlikte dalış yapacaksak Dalışın rotasını belirtmemiz gerekiyor. Hangi istikamete gideceğiz ve ne görme şansımız var? İşte arkadaşlar birlikte sağdaki duvarı gezeceğiz. Maksimum derinliğimiz on beş metre. Maksimum dip zamanımız otuz beş dakika olacak. Bu arada kıyıda bekleyen bir arkadaşımız var. O yüzey destek. Bizim emergency'miz. Yani bir olumsuzluk durumunda abicim bize bir destek ver ya da bizi yardım et ya da acilen iletişime geç diyeceğimiz kişi. O neyi biliyor? Biz on beş metreye dalacağız ve kaç dakika kalacağız orada? otuz beş dakika. Biz otuz beş dakika sonrasına dönmezsek o hemen gerekli tedbir ve önlemleri alması gerekiyor. E, iki kişi gittik, ikimiz birden girsek olmaz. Mutlaka biz bunu gündüz dalışlarında da yapıyoruz zaten. Gittiğimiz yerde mutlaka kıyıda bir kişi yüzey destek için beklemeli. Zaten gittiğimiz bölgeye yakın olan basınç odaları, acil tıbbi yardım gibi konuların hepsini gözden planlama yaparken geçiriyoruz ama bizim gittiğimiz yerde de mutlaka karada bizi bekleyen biri olacak. Nasıl evde bizi eşimiz bekliyorsa kıyıda da bir yüzey desteği olması gerekiyor. Efendim.
Hocam dalgıç yolu beklemek zor mudur?
Vallahi eşim yanımda, sorabilirsin. Zor mu hayatım? <laughs> Zordu. Süper. Hay, dalgıç yolu beklerim, güne güne eklerim. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Planlamada dip zamanımızı, derinliğimizi belirttik. Bunun ardından body'lerin kimin kimle buddy olacağı ve grup içerisindeki yerlerini söyledik. Ardından dalış esnasında kullanacağımız farklı bir ekipmanımız varsa, benim bu B C'm işte inflatör sistemi yanlardadır gibi ya da ben ağırlık sistemini ceplerimde kullanıyorum, kemer kullanmıyorum gibi farklı donanımlarınızı mutlaka kime? Dalış eşinize bildirmeniz gerekiyor ki size destek vereceği zaman bunları bilsin. Evet, bunları söylediniz. Yine ne yapalım yanımıza? Bir dalış bıçağı alalım. Dalış bıçağını kolay ulaşabileceğimiz, bu B C'mizin cebinde de olabilir. B C'mizin inflatör hortumunda da olabilir. Kolumuzda da olabilir. Bacağımızın iç tarafında da olabilir. Bazı arkadaşlar görüyorum bacaklarının dışına takıyorlar böyle Rambo misali falan böyle iki omuz iki bacakta falan. Bu kadar e, Tedbir demeyelim biz ona. Bu kadar e, böyle saldıray pozisyonuna geçmemek lazım. Bıçaklar elimizle ulaşabileceğimiz ayak iç kısmında bir tane. Bir tane de emniyet için alıyorsak ne olabilir? B C'de, yani kolumuzla aşağıya ulaşamadığımız noktada ki şimdi izleyicilerin kafasında sorun oluşacak. Diyecekler ki yani ne oluyor ki ulaşamıyorlar. Bu tamamen tedbir. Tamamen önlem. Aşağıda bize bıçak ancak bir misinaya, bir O A ya da bir ipe, bir halata, bir ağa takıldığımızda gerekir. Bu durumda da buddy'miz zaten yanımızda değil mi? Gözleri bizde değil mi? Bizim gözlerimiz de onda. Bir kol mesafesi yok mu? Su altı kornamızla, shaker'ımızla ses çıkartıp dikkatini çekip destek alabiliriz. Ama biz de ona yardımcı olacağımız zaman biz de aynı şekilde bıçağımıza ulaşıp onun takıldığı halattan, ipten, ağdan kurtarmamız gerekiyor. Benim başıma hiç gelmedi. Allah'a şükürler olsun. Ama tedbirli olmak, sorun yaşandığı zaman nasılsa ben hazırlıklıydım demek anlamına gelir. Yoksa nereden bileyim demektense her zaman hazırlıklı olmak daha iyidir. Evet, dalışımızın şeklini oluşturduk. Buddy gruplarımızı da oluşturduk. Suya iniş tekniğimizde yavaş yavaş alçalacağız dedik. Aşağıda gece dalışında görmeyi planladıklarımız ya da yapabileceklerimiz içerisinde su altında fotoğraf çekmek en üst seviyede veya video çekmek keyif verebilir. Su altı